Muhabirimiz İnci Erdoğan'a teşekkür ediyoruz ve Kahramanmaraş'tan bir haberle devam ediyoruz. Kalacak yer bulamayan üniversite öğrencileri için Büyükşehir Belediye Başkanlığı harekete geçti. Öğrencilere otel ve misafirhanelerde konaklama imkanı tanınacak. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, barınma ihtiyacı olan tüm öğrencileri otel ve misafirhanelere yerleştirdiklerini söyledi.
Kahramanmaraş'ta kalacak yer bulamayan üniversite öğrencileri için Büyükşehir Belediye Başkanlığı harekete geçti. Öğrencilere otel ve misafirhanelerde konaklama imkanı tanındı.
Apart ve ev baktık ama bu durumda ailemin karşılaması pek mümkün değildi. Gerçekten umutlarımız sönmüştü. Daha sonra belediyenin bu çalışmasını öğrendik. Başvurularımızı yaptık. Gerçekten umutlarımız tekrardan yeşerdi.
Sokakta kalmaktan kurtulan öğrenciler uygulamadan memnun.
Otel gayet güzel. İnsanlar sıcak karşıladı.
Ev baktık, apart baktık ve fiyatlar oldukça pahalıydı. Bu yüzden tutamadık ve üniversiteyi dondurma kararı bile aldım. Daha sonra Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ayarlamış olduğu oteldeyiz şu anda. İmkanlar çok güzel. Teşekkür ederim Hayrettin Güngör'e.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, barınma ihtiyacı olan tüm öğrencileri otel ve misafirhanelere yerleştirdiklerini söyledi.
Öğrencilerimiz başvurdular. Şu ana kadar üç yüz civarında öğrencimizi de yerleştirdik. Biz tabii şunu söylüyoruz. Bu şehirde kimse açıkta kalmayacak, ortada kalmayacak.
Kasım ayında Kredi Yurtlar Kurumu'nun iki bin kişilik yeni yurdu hizmete girdiğinde şehirdeki tüm öğrencilerin konaklama imkanına kavuşması öngörülüyor.
Şimdi kısa bir reklam aramız olacak. Reklamların ardından on beş kuşağında konuklarımızla birlikte Avrupa'daki ve özellikle İngiltere'deki enerji krizini masaya yatıracağız.